Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta Blocksmc'ye kayıt olunur onu göstereceğim. Öncelikle sunucu ekle diyoruz. Buraya bu sunucu adını istediğinizi yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Sunucu adresine şöyle blocksmc.com yazıyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi sunucuya katıl diyoruz. Benim bir tane hesabım var. Pardon, yanlış yere girdik. Heh. Benim bir tane hesabım olduğu için direkt hesabıma gireceğim. T'ye basıyorsunuz. Sonra slash işareti. Sizin için göstereceğim. Buraya register yazacaksınız. Sonra şifreyi yazacaksınız. Bak şöyle. Mesela diyelim bir tane kafadan atalım. Ne olsun? Muhammed. Biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hemen hızlıca gösterelim. Şu register. Sonra yanına 06 34 52 42 falan olsun işte. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Yine aynı şifreyi yazıyoruz. 06 34 52 42. Ondan sonra buna basıyorsunuz. Sonra zaten bende şifre olduğu için login password yazıyor. O yüzden ben direkt şifremi gireceğim. Burada 2 dakika bölüyorum. Hemen bölüyorum. Login. Bu arada söylemeyi unuttum. Login deyip şifrenizi girerken işte mesela şöyle yazalım biz öylesine. Şu kapatma işaretleri olması lazım. Onlar olmadan şifreyi geçersiz sayıyor.
Evet, şimdi ekranı verdim. Şifremi yazdım, girdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben genellikle Bedwars oynuyorum burada. Şöyle göstereyim neler varmış. Block Party, Gravity, Quake Craft, Splake, Super Jump falan. Böyle 1 vs 51. En çok oynananlardan ise şeyler var. TNT Tag var. Saklambaç var. Murder Mystery, Skywars, Egg Wars, bir de Bed Wars. Ben genelde buna geliyorum. Şöyle tıkladık, geldik. Şöyle göstereyim. Şu 4 ve 4 en iyisi bence. Böyle işte. Video fazla uzun olmasın diye şimdi kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.